Nityam Dalmia'dan ve ailesinden hakkın olan servetin yarısını almazsan bu evde onlara da yer olmayacak.
Rakşam, sana bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Eğer ki Nityam'la aran iyi olsun istiyorsan lütfen Saavi hakkında konuşmayı bırak. Eminim ki Saavi er ya da geç geri dönecektir.
Ya dönmezse anne?
Planımız asla başarısız olmamak zorunda.
Sen hiç merak etme Saavi, plan asla başarısız olmayacak. Bundan sonra Dimpi'nin başarılı olmasına asla izin veremeyiz. Çünkü o öyle bir kadın ki istediğini elde edebilmek için alçalmaktan asla çekinmez.
Nereye gidiyorsun? Medya henüz burayı terk etmedi. Bunu bana sen söyledin. Rol yapacaksak eğer bunu düzgün bir şekilde yapmalıyız.
Bay Dalmia, bu çok acil bir durum. Lütfen izin verin gideyim.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Her Halimle Sev yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.